Bak. Ama bu parayı bir kişi alabilir ya da ikiye bölünebilir. Ben size soru soracağım. Soruyu ilk kim bilirse ona balonu atıyorum. Balonu patlatabilirse 100 lirayı alır.
Tamam.
Okey?
Tamam.
O zaman Ayla isim.
Ayşe.
Ha, başladı mı hemen?
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Balonlara bakıyordum bir bok var mı diye.
Allah Allah.
Hı. Ne var oğlum?
B ile şehir.
Balıkesir.
Balık.
Ha geç. Patlamadı. Geçti.
Patlamadı para
Geçti.
Tamam.
vereceksin yüzü.
Ha ha.
Hayır soru geliyor. Be- Başka şehir.
Bak bak hoppa.
Başka şehir.
Ben sana yine o faiz sorarım.
T ile hayvan.
Tavşan.
Ah. Yok.
Ha, para var içinde.
Yine koydu vallahi. Para olsun yeter ki.
Ayla hayvan.
Hayır. Ha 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 ha.
Lan ben sana demedim mi ya?
Allah! Alişen niye veriyorsun?
Ütümü yap demedim mi? Dışarı gideceğim dedim.
Yok ay Alişen çok acıdı canım.
Nerede ütün?
Au.
Ütümü yapmıyorsun.
Ay.
Niye yapmıyorsun ütümü?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne
Kolum kolum
Ütümü
oluyor?
kolum acıdı.
yapmamış.
Ne oldu koluna?
Of çok kolum acıdı. Vurdu.
Aa, aa.
Ya Ruhi Ruhi.
Sen ben el kaldırmamışım
Ruhi.
Anne.
kadına. Sen
Ruhi.
Aa, aa,
kimsin lan? Gel buraya buraya buraya
Tamam tamam şakaydı
aa,
gel.
şakaydı.
anne. Vallahi şaka. Baba şaka.
Şaka vallahi şakaydı.
Şaka.
Kamera şakası yaptık. Sana kamera şakası yaptık.
Kalk şuraya kalk.
Vallahi şaka.
Tamam bir daha şaka yapmayacağım sana.
Kalk şuna.
Yemin ederim şaka.
Yemin ederim.
Aa!
Aa, dedim sana şaka maka yapmayacağım.
Şaka şaka. Vallahi şaka. Aa!
Yokum daha şaka da yokum.
Kalk şuraya kalk. Kalk. Çık şuradan.
Vallahi şaka yapmayacağım.
Vallahi çıkıyorum ben. Çıkın gebertirim ben seni.
Vallahi bir daha şaka maka yapmayacağım.
Yemin ederim şaka.
Seni var ya mahvederim bak.
Vallahi şakaydı.
Allah çarpsın şaka.
Vallahi şaka bu şerefsiz.
Yemin ederim şakaydı. Bak biliyorum şakaydı. Vallahi şakaydı.
Oğlum siz mal mısınız lan?
Ay.
Mal mısınız siz? Gerizekalı!
Şaka yaptık be. Ay.
Sıçarım şakanıza! Vallahi ki ulan kafada bir şey.